Sanayi T V'den herkese merhaba. Çevreyi kirletenlere iki bin yirmi dört yılında sizce ne kadarlık bir ceza kesildi? Gelin birlikte bakalım. Türkiye genelinde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın denetimleri sürmeye devam ediyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca iki bin yirmi dört yılında gerçekleştirilen yetmiş beş bin beş yüz altmış üç denetimde çevreyi kirleten yedi bin dört yüz kırk sekiz tesise ve doksan sekiz deniz aracına iki milyar doksan milyon yedi yüz iki bin elli sekiz T L ceza uygulandı. Bakanlık, Merkez Teşkilatı ve seksen bir İl Müdürlüğü personeli ile çevre kanununa aykırı hareket eden işletmelere ceza işlem uygulamaya devam ediyor. Denetimler sonucunda çevre, şehircilik ve insan sağlığı açısından faaliyetleri sakıncalı bulunan bazı işletmeler faaliyetten de men ediliyor. Bakanlığa bağlı ekipler iki bin yirmi dört yılında yetmiş beş bin beş yüz altmış üç denetim gerçekleştirdi. Denetimlerde iki milyar doksan milyon yedi yüz iki bin elli sekiz T L ceza uygulandı. dört yüz iki işletmenin ise faaliyeti durduruldu. Hava, atık, ÇED, su, gürültü, egzoz gibi on yedi ayrı kategoride yapılan denetimlerde en fazla para cezası sekiz yüz kırk bir milyon dokuz yüz elli bin T L ile atık kirliliğine kesildi. Bunu iki yüz yetmiş sekiz milyon doksan sekiz bin iki yüz yirmi iki T L ile su kirliliği, iki yüz yirmi üç milyon yedi yüz elli altı bin altmış dört T L ile deniz aracına ilişkin cezalar takip etti. Bakanlık ayrıca egzoz kaynaklı kirlilikle mücadele kapsamında taşıtları da sıkı takibe aldı. Egzoz elektronik denetleme sistemi yani egedes ile yapılan yirmi yedi bin beş yüz yetmiş yedi araç denetiminde egzoz sınır değerini aşan ya da emisyon ölçümü yaptırmayan bin iki yüz yetmiş sekiz motorlu araç sahibine on üç milyon üç yüz otuz bir bin sekiz yüz kırk sekiz T L ceza kesildi. Cezalardan elde edilen gelir çevrenin korunması ve iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında kullanılıyor. Peki hem çevreyi daha az kirleten hem de Paris Anlaşması'na uygun bir işletme nasıl olur? Gelin birlikte temel dinamiklerine bakalım. İlk olarak işletmenin doğaya bıraktığı zararlı gaz ve atıkların analiz edilmesi gerekiyor. Bu analiz sırasında da çevreye ne kadar karbon salınımı gerçekleştirdiği, üretimin ardından ne kadarlık bir atık sarfiyatı yaptığı gibi birçok parametre var. Tüm bu parametrelerin hesabını gerçekleştirdikten sonra ise önümüzdeki tabloya bakıp Nasıl daha verimli ve sürdürülebilir bir işletme haline gelirim sorusunu da kendisine sorması gerekiyor. Tabii burada da ayrı bir parantez açmam gerekiyor. Bununla birlikte bunun devamında gerçekleştirecek uygulama sürecini ya işletme bazında ya da dışarıdan bir danışmanlık desteği alarak gerçekleştirmek gerek. Peki sıfır atık çevre zararlıyla işletme faaliyetleri mümkün mü? Nasıl? Günümüzde çevresel sürdürülebilirlik işletmelerin en önemli öncelikleri arasında yer alıyor. Tüketicilerin çevreye duyarlı ürünlere olan talebi artarken kurumların çevresel ölçütleri de giderek sıkılaşıyor. Bu nedenle işletmelerin çevresel etkilerini en aza indirmek ve hatta sıfıra indirmek için çeşitli stratejiler geliştirmesi gerekiyor. Firmalar çevreye daha az zarar vermek amacıyla yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiş yaparak enerji tüketimini azaltıp karbon ayak izlerini düşürmelidir. Su kullanımını optimize ederek atık suları arıtarak tekrar kullanmalıdır. Atık miktarını azaltarak geri dönüşüm oranını da artırmalıdır. Tabi sadece bunlar da yetmiyor. Ayrıca çevre dostu, geri dönüştürebilir ham maddeleri de tercih etmeleri gerekiyor. Ürünlerin geri dönüştürülmesini kolaylaştırarak yeniden kullanılabilir bileşenleri kullanmalıdır. Böylece çevre duyarlı işletmeler tüketiciler ve yatırımcılar arasında daha tercih edilir hale gelir. Enerji verimliliği ve atık azaltımı gibi uygulamalar uzun vadede maliyetleri düşürür. Gelecek nesiller için daha yaşanılabilir bir dünya bırakır. Bunun yanı sıra Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hayat, hayata geçirilen Sıfır Atık Projesi kapsamındaki Sıfır Atık Mavi Hareketi'nin birinci beş yıllık il eylem planları da tamamlandı. beş yılda denizlerden yirmi bin beş yüz kamyonu doldurabilecek kapasitedeki iki yüz kırk beş bin ton deniz çöpü toplandı. Peki birinci beş yıllık eylem planı neyi kapsıyor? Bunlar genellikle bir ilin o belirli beş yıllık dönemde ulaşmak istediği hedefleri, bu hedeflere ulaşmak için yapılacak çalışmaları ve kullanılacak kaynakları kapsayan bir dokümandır. Bunlar ilin genel kalkınması, sosyal hizmetlerin iyileştirilmesi, ekonomik büyüme, altyapı gelişimi gibi birçok farklı alanı da içerir. Planlar genel olarak ilin gelecekteki hali ve bu hale ulaşmak için temel değerleri beş yıllık süre içinde ulaşılmak istenilen somut ve ölçülebilir hedefleri kapsar. Örnek bir eylem planı sanayi bölgelerinin geliştirilmesi, turizmin canlandırılmasını, tarımın desteklenmesini amaçlar. Aynı zamanda su ve atık kanalizasyon sistemlerinin geliştirilmesini, ulaşımın iyileştirilmesini, çevre kirliliğinin önlenmesini, yeşil alanların artırılmasını, doğal kaynakların korunmasını, turizm altyapısının geliştirilmesini de hedefler. Planlar ildeki kaynakların etkin kullanılmasını da sağlar. Vatandaşları ilin geleceği hakkında da bilgilendiriyor. Yetkililerin hedeflere ulaşma konusunda sorumluluklarını arttırır ve Planın başarı durumunun düzenli olarak değerlendirilmesine de fırsat tanır. Deniz çöpleriyle mücadele kapsamında faaliyete geçirilen Sıfır Atık Mavi Hareketi on Haziran iki bin on dokuzda Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hayata geçirilmişti. Bu kapsamda yayımlanan Deniz Çöpleri İl Eylem Planlarının hazırlanması ve uygulanması genelgesi ile yirmi sekiz kıyı ilinde deniz çöpleri toplanıyor. Peki nedir bu Sıfır Atık Mavi Hareketi? Sıfır Atık Mavi Hareketi özellikle denizler ve okyanuslarımızın atıklardan arındırılması amacıyla başlatılmış küresel bir çevresel bilinçlendirme kampanyasıdır. Bu hareket plastik kirliliği başta olmak üzere su kaynaklarına karışan tüm türde atıkların önlenmesi ve mevcut atıkların bertaraf edilmesi için çeşitli önlemler almayı hedefliyor. Hareketin temel amacı okyanusların temizlenmesi diyebiliriz. Plastik atıklar deniz canlılarının yaşamlarını tehdit eder ve ekosistemlerini de bozar. Bu hareket denizlerde biriken plastik miktarını azaltmayı ve deniz canlılarının yaşam alanlarını korumayı amaçlıyor. Sıfır Atık Mavi Hareketi ile atık üretiminin azaltılması, geri dönüşümün teşvik edilmesi ve doğal kaynakların korunmasıyla sürdürülebilir bir gelecek hedeflenir. İnsanların atık sorununa karşı duyarlılığını arttırmak ve bireysel olarak atık üretimini azaltmak için harekete geçmeleri sağlanır. Ülkeler, kuruluşlar ve bireyler arasında işbirliği oluşturarak küresel çapta bir fark yaratmayı da hedefler. Sıfır Atık Mavi Hareketi kapsamında sahil temizlikleri, denizaltı temizlikleri gibi etkinliklerle denizlerden atıklar toplanır. Okullarda, topluluklarda ve farklı kesimlerde farkındalık yaratmak için eğitim programları da düzenlenir. Plastik kullanımının sınırlandırılması, geri dönüşümün teşvik edilmesi gibi yasal düzenlemelerin yapılması için de çalışmalar yapılır. Sonuç olarak Sıfır Atık Mavi Hareketi dünyamızın en değerli varlıklarından biri olan denizleri korumak için önemli bir adımdır. İl eylem planları ile deniz çöpleri oluşumunun kaynağında önlenmesi için bölgeye özgü tedbirler alınırken kıyı, deniz yüzeyi ve deniz dibindeki çöplerin temizlenmesine yönelik çalışmalar yürütülüyor. Ayrıca ulusal düzeyde eğitim ve bilinçlendirme faaliyetleri de yaygınlaştırılıyor. Sıfır Atık Mavi Hareketi ve birinci beş yıllık il eylem planları sonucunda denizlerden iki yüz kırk beş bin ton çöp temizlendi. Yani denizler yirmi bin beş yüz kamyon dolusu çöpten kurtarıldı. Bu çöpler uygun bertaraf yöntemleriyle çevreye zarar vermeyecek şekilde yönetildi. iki bin yirmi dört yılında ise denizlerden yirmi beş bin dört yüz seksen ton deniz çöpü toplandı. iki bin yirmi beş yılı itibariyle ikinci beş yıllık deniz çöpleri il eylem planları yürürlüğe girdi. Bu planlarla deniz çöpleriyle mücadele daha kapsamlı hale gelecek. Ben Sevgi Pilgi, bugün sizlere iki bin yirmi dört yılında çevre kirletenlere ne kadar ceza kesildiğini, birinci beş yıllık il eylem planlarını ve sıfırdan atık mavi hareketini aktardım. Daha fazla video için beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.